Daha ne olsun? Sanki istemiyor gibi bir şey var ama. Lan kızı bulmuşsun, daha ne istiyorsun ya? Bak. Böyle kız bulamazsın. Nereden nereye atlıyor? Neler yapıyor? Ben diyorum işte ilacı da al. İlacı buldun mu?
I.
Tia lila. Tahon. Ta.
Na, tia ma.
Ila naya. Ila.
Na, tama. Mabadi, here.
Oo, arada. Ha, şimdi böyle oyun şimdi bize iki, iki, ikiyi arada mı bıraktı yani şimdi? Bir yanda güzel kız, bir yanda kardeşi. Yoksa o kadın bunları kandırıyor mu? Ne yapıyor? Bu diyor oradan gideceğiz, oradan gideceğiz diyor. Oho, kandırırsa çok kötü ya. Tam da her şey ne güzel düzene girmişti diyecekken. Bakalım neler olacak. İki kızı da o kadar kurtardık. Bakalım bize ihanet mi edecek?
Hilado nahi?
Bir dakika. O adamlar ayin yapması belliydi zaten ya. Kız bu aslında bir örümcek miymiş yani başından beri? Demiştim. Ne kadar bir kız bulduk, düzgün bir kız. O da örümcek çıktı değil mi?
Naya.
Keşke ayinde yardım etmeseydik ya. Demek ki o adamların bir bildiği varmış ki. Bunu öldüreceklermiş ki. Örümcek olduğunu biliyorlar ki öyle yapmışlar. Kızın zaten zıplaması o kadar iyi hareketler bilmesinden belli değil. Tabii ki o da var. Yardım et lan. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Ne yapacağım anlamadım ya.
Ne oluyor ya? Heh, devir şunu. Ya burada ne yapacağım ben ya? Çık, yukarı mı çıkacağım? Heh, tamam. Ha yok, orada bir yer vardır, oradan çıkacağız. Çık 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 çık. Gel gel gel. Bir dakika, burada bir yer gördüm sanki ben. Bir yere çıkıp gideceğim ama ne, nereden ya? Şu kadar yuvarlak. Bir dakika, şuraya mı düşüreceğim acaba? Orada bir şey vardı. Burası şey, toprak. Toprak acaba buraya mı düşmesi gerekiyor? Ne yapacak? Şurada bir şey var ama. Çekil. Büyük kardeş çekil. Şuradan bir adam geçsin şurayı. Yıksın bakayım ne olacak. Şöyle gel. Devir şurayı. Tamam. Başımıza iş aldık yine ya. Dedik doğru düzgün bir kızdır. Ama olaylara bak. Zaten klasik hikaye zaten. Kardeşini dinle. Orada kızı dinleme. Kız kötüdür falan filan. Böyle çok filmler, diziler olmuştu yani. Ya burayı nasıl... Ne yapacağım burada ya? Hiçbir şey yok. Geçiş yeri sadece orada var.
Ha şöyle. Anladım. Böyle bir şey yapacağız yani. Al şunu. Şu kolu al bakayım ne olacak merak ettim. Ona mı bakayım? Gel şöyle. Tamam. Tut kolu, tut kolu. Örümceği böyle öldüreceğiz yani. Ee, bunlar ne işe yarayacak kollar? Ayakları yani. Kollar ayak. Uç. Heh. Gel bakayım. Lan tut şunu. Sök şunu. Sök bakayım ayağını. Yaralandı iyice. Artık hareket edecek hali yok. Böyle uzatıyor ayağını bize bir de. Kopar diyor. Al kopar. İhtiyacım yok. Son ayağı da kopardık mı? Tamam. Aa bir de şimdi ilaç şey bul. Şimdi de kardeşe ilaç bul. Ne güzel. Bu da zehirlendi. Aa. Babası iyileşti. Babası ile iyileşti mi yoksa ayağı mı kalktı bir anda? Yoksa oğlu zehirledi. Neyse. Ha yok. Babası herhalde hissetti bir anda. Babalık duygusu tabii. Evet. Örümceği de öldürmüş olduk. Orada işte ayini tabii nereden bilecekler tabii. <laughs> Örümcek insan hali ne kadar güzel. Örümcek haline bak. O kadar yardım ettik. Yaptığı şeye bak ya. Örümcek de olsa yani yardım ettik sonuçta. Gitti öldürdü ya. Nereye gideceksin ben? Gitsenize aşağı. Nereye gideceğiz? Ha şöyle mi gideceğiz? Ha ağaca ulaştı.
Hadi geldik geldik. Dayan biraz daha, dayan biraz daha.
Naya.
Vay be, ağaca geldik. İyi ki de hasta örümceğe de yardım etmişiz. Yolu bulduk en azından. <laughs> Zehirlendik falan ama neyse. Ve şunu da anlamış olduk. Ki hep zaten olan bir olay. Erkekleri güzel bir kız gördü mü etkiliyor hemen. Yani yarı yoldan caydırabilirdi bile o kız onu. Biraz da böyle cilve yapsaydı. Ama kardeşler de bayağı iyiymiş ama. İkisi biri oldu mu? Yani hiç kimse onlara karşısında duramıyor. Bak şimdi bu,
Nai. Mafi.
tam dedim aile böyle güzel olacak, genişleyecek dedik.
Lawa.
Şimdi bu da ölürse annesi gitti.
Lawadi. Lawa.
Büyük oğlu gitti, yere küçük oğlu kalıyor.
Lawa nai.
Memiş ne güzel kız buldu bu da. Alacak, ilacı da alacak, gelini de alacak, gelecek demiştim. Hiçbir şey olmayacak mı yani?
Lawa ya.
Çok kötü ya. Böyle bir oyun yapılır mı ya? Mutlu sonla bitirmeyecek misiniz yoksa? Umarım mutlu sonla biter ya. Lütfen. Abisi ölmesin ya. O kadar yardım ettik herkese. Bari en azından mutlu sonla bitin. Şu iki iyi kardeşe yardım edin ya. <coughs> İlaç da ağacın en tepesinde. Hep zaten böyle olur. Bak kuş yuvası. Lan kuş falan olmasın şimdi, bir de bu başımıza öyle bir sorun çıkmasın. Geldik mi en sonunda? İlaç bu mu yani? Buradan ilacı mı alacağız? Galiba şu su. Bu yani. Şu öz. Ağacın özü mü bu ne? Umarım abisini iyileştirir. Ölmesin abisi. Ha buradan da aşağı mı ineceğiz? Güzel. Bir daha dolaşmayacağız yani.
Güzel, kestirmeden geldik güzel. Abisi ölmesin be. Gitti mi yani çocuk şimdi? Aile paramparça oldu.
Hello. Naya.
Umarım şu işe yarar.
Naya.
Lan daha ilacı dökme. İşe yaramıyor işte ya. Babana kalmayacak.
Naya. Naya.
Zaten ilaç da işe yaramazdı. Öyle bir ya- yara açılmış ki. Hepsi bir kız yüzünden ya.
Naya.
Bölüm yani. Oyun bölüm bitti ya. Şu sona bak.
Naya. Naya.
Ya örümceğe niye yardım ettik ya o kıza? Harbiden bunlar başına iş almaktan başka bir şey yaptıkları yok ya. Bu kadar şanssız kardeşler olur mu ya? Babalarına ilaç bulacakları yola koydular. Başlarına gelmeyen kalmadı. Ne oldu kardeş, yaşıyor mu? Yok, hayal mi görüyor? Evet, hayal görüyormuş. Oho, mezarı bile açtı.
Olaylara bak be, neler oldu. Babası için ilaç bulmaya giden öldü ya. Daha kötüsü baban iyileşse bile adam hep hayatı boyunca üzgün olacak yani. Oğlu onun kurtarmak için öldü. Ya anlamıyorum, şu mutlu sonu bitiremiyorlar ya. İlla böyle böyle duygusal son yapacaklar. İlla öldüreceksiniz karakteri ya. Niye öldürüyorsunuz anlamıyorum ya. Şu oyun yapımcılarının böyle yapmasını hiç sevmiyorum. Bitirin şöyle mutlu sonla ya. Kızı niye örümcek yaptınız ya? Örümcek yaptınız. Geldiniz bunu öldürttürdünüz ona. Ne olacak şimdi? Böyle yani mezarı da kardeşim gömüyoruz. Burada bitiyor mu oyun yani? Şu sona bak be. Abisini gömüyoruz ve bitiyor. Böyle bir son. Bir dakika bir dakika. Böyle mi bitiyor gerçekten? Hiçbir şey olmayacak mı ya? O kadar ağacın yanına geldiler. Bir şey olsun be. Ha, kuş geldi. O kuş yaşıyor mu? En azından sen yaşıyorsun be. Ben de seni öldün sanmıştım. En azından bir kişi ölmemiş. Hadi geri dönüş yolun iyi en azından, rahat. Bulmacalara uğraşmayacaksın. Bu kuşla gidiyorsun. Keşke bu kuş önceden beri olsaydı ya. Rahat rahat gider gelirdik. Oho, şimdi gidecek eve. Babasına açıklayacak her şeyi.
Diyecek abim öldü. İlacı ararken öldü. Oo, geçtiğimiz bütün yollar. Dur, o devleri de görecek miyiz acaba ya? Ama asıl <laughs> devler farklıymış yani. Bunlar küçük dev de asıl devler var.